Bu, e, bu türler tehlikeli türler. E, dokunduğunda insanı, insanın derisini yakar, kızarıklık oluşturur. E, denize girenlerin veya sahilde bu deniz anasını görenlerin dokunmamasını tavsiye ederim. E, bunlar göçmen deniz anası dediğimiz bir tür. Aslında Akdeniz'e özgü bir tür değil. Hint Okyanusu'ndan Süveyş Kanalı yoluyla ilk defa bin dokuz yüz doksan beş yılında gözlediğimiz bir tür. Ee, İsrail kıyılarından tutun ta Malta'ya kadar görünüyor. Şu sıra müthiş bir yoğunlukta. Antalya'dan da haberleri alıyoruz. Rodos Adası'ndan alıyoruz. İsrailli e, bilim insanları da e, söylüyorlar. Şu sıra çok yoğun bir deniz anası e, görülüyor.
Gel bak gel tutalım birbirimize.
Ve hakikaten ben bile inanamıyorum. Bu kadar çok nasıl olur? Denizde bunların yediği plankton dediğimiz canlılar. Yani bunu şöyle bir kabaca hesaplamaya kalkıyorum. Hakikaten e, balıkçılığımız açısından da e, zararlı bir durum. Çünkü sonuçta balıkçılık dediğimiz şey balıklar, plankton dediğimiz canlılara bağlı bir sistem. Balıkların yiyeceği e, besini yani planktonu bunlar çok miktarda tüketmiş oluyorlar bu kadar çok yoğunlukta olunca. Bakın şurada yaklaşık iki yüz metrekare, iki yüz metrelik bir mesafede ben yaklaşık kırk iki tane e, sahile vurmuş deniz anası saydım. Ve bunlar her gün e, şeye vuruyor, e, karaya vuruyor. Bu, bir de bunun denizdekini siz düşünün. Denizde ne kadar yoğunlukta, çoklukta var. Ve bunlar tabii deniz ekosistemini etkiliyor.
Bu hayvanlarla belki söylenecek bir başka e, husus, biz ilk defa Ali Cemal Gücü Hoca ile birlikte tespit ettik bunu kıyılarımızda ve o zaman Temmuz-Ağustos ayıydı. Ama şimdi görüyoruz ki bakın Şubat'tan itibaren görülmeye başladı. Yani bu kadar erken gelmelerini beklemiyorduk ama tabii küresel ısınmanın da etkisi vardır muhakkak. Ama bir de hayvanın adaptasyonu gitgide gerçekleşmiş. Yani yılın büyük bir çoğunluğunda bu tür deniz anası maalesef e, çok miktarda çoğalabiliyor. Bunun yanında diğer deniz anaları da var <coughs> Akdeniz'de son yıllarda e, daha çok görmeye başladığımız. Bazıları çok daha zehirli. Yani e, şimdi bunlar çok büyük görüyorsunuz. Onların bazıları daha küçük. Görmeden e, üstünüze üstüne yapışabiliyor. Bu konuda belki belediyeler biraz daha aktif rol oynayabilir bence. E, belediyeler bunun göründüğü zamanlarda işte plajlarda halkı bilgilendirme yapabilir.
Çok ıslak yerlere gitmeyin ayağınızı.
Deniz kaplumbağalarının, karette karetteların besinlerinden bir tanesi bu. Aslında bu da şeyi gösteriyor bize. Karette karetteları niye korumamız gerektiğini gösteriyor. Yani karette karetteler azaldıkça bu hayvanlar çoğalabilirler. Onları hakikaten e, çok iyi korumamız gerekiyor ki doğanın dengesini biraz daha iyi koruyabilelim. Deniz analarının bize zararını belki bu şekilde biraz daha engellemiş olabilelim.